Merhabalar. Bugün canlı bir yayın yapayım dedim. Uzun zamandır yapmadığım bir şey. Birkaç sefer e, canlı yayın denemesi yaptım da bir türlü istediğim randımanı alamadım. Ama hazır e, YouTube kanalım üç bin beş yüzü geçmişken en son yaptığım videoda yani bayağı bir etkileşim aldı. E, nereden baksan kırk binden fazla insan izleyince ve tabii bu izleyenlerden birçok kesim e, yaptıklarımı farklı e, anladı. Ama e, önemli olan izlemeleri, tanımaları. Bugün son Türkiye'de yaşanan güncel olaylara sizden biraz konuşalım. Türkiye'deki demokrasi olayını biliyorsunuz. Bu son zamanlarda Türkiye'de muazzam bir e, demokrasi anlayışı var. Devlet artık e, yani sadece Kürtlere yapmış olduğu o pozitif ayrımcılığı ortadan kaldırdı. Eskiden devlet sadece Kürtleri kolluyordu, onlara destek veriyordu, onları e, savunuyordu. Ama bu son zamanlarda devlet artık e, bu pozitif ayrımcılığı Kürtlerden ziyade toplumun bütün kesimine yaymaya başladı. Artık sağcısı, solcusu, ateisti, dincisi, kemalisti, cemaatçisini ayırt etmeksizin herkese eşit bir şekilde davranıyor. O konuda e, devleti burada tebrik ediyorum. Yani ben e, kırk dört kırk beş yaşındayım. Bugüne kadar devletin bu derecede adaletli olduğunu görmedim. Devlet gerçekten bu konuda diyebilirim ki yani benim yaşıma, yaşımla orantılı olarak ilk kez devlet bu kadar e, yani şey adaletli davranıyor. Yani herkese demokrasi eşit şartlarda uyguluyor. Eskiden sadece Kürtler e, devletin e, devletin sağlamış olduğu temel hak ve özgürlüklerden faydalanıyordu. Mesela devlet sürekli Kürtleri e, misafir ediyordu, götürüyordu aylarca, bazen yıllarca e, sahiplik ediyordu, onlara bakıyordu, yediriyordu, içiriyordu, iyi davranıyordu. Bazen gönderiyordu, hiç kimse haber almıyordu. Ama Bu son zamanlarda devlet artık çıtayı yükseltti. Dedi dur bakayım, yani bugüne kadar sadece benim Kürt vatandaşlarım, kardeşlerim e, bizim sağladığımız demokrasiden faydalandı. Artık yeter. Bundan sonra toplumun diğer kesimleri de işte e, faydalansınlar. Bizim demokrasimizden faydalansınlar. Bu noktada devleti, hükümeti buradan kutluyorum. Ama bu süreçte yani eksik olan yine bir taraf var. Yani şu anda da demokrasiden, temel hak ve özgürlüklerden nasibini almayan, yeteri derecede etkilenmeyen e, AK Parti ve M H P kesimi var. Devlet bu konuda da umarım önümüzdeki süreçte bu eksikliğini de giderir. Onlara da aynı şeffaf, aynı kararlılıkla, aynı vicdani duygularla yaklaşacağından hiç şüphem yok. Onu da yaparsa artık Türkiye'de gerçekten adalet deyim yerindeyse tam anlamında yerini bulacaktır. Artık kimse diyemez ki ya işte yok, e, haksızlık var, hukuksuzluk var. İşte sadece neden Kürtlere ve de işte devrimcilere, e, sosyalistlere devlet onlara yardım ediyor, onların yanında duruyor, onları koruyor, onları koruyor da niye bize yapmıyor diyemez. Çünkü artık gerçekten Tayyip Erdoğan ay, hiç kimse ayırtmak, ayırtmaksızın herkese eşit şekilde davranıyor. İşte demokrasi dediğim budur. Hak, hukuk, adalet dediğim budur. Şimdi artık ülkede hiç kimsenin kimseden farklı üstünlüğü kalmadı. O konuda çok ciddi anlamda ben direkt anlatıyorum ya. Ben yani ben dolaylı anlatmıyorum ki. Yani şu anda e, öyle değil mi? Şimdi yani şu anda mesela Kemalisti de bu demokrat Kemalisti olsun, e, cemaatçisi olsun, Kürdü olsun, sosyalisti olsun, devrimcisi olsun, hepsi faydalanıyor. Hepsi, hepsi eşit davranıyor. Ama eskiden sadece Kürtlere davranıyordu. Yani sadece işte Kürtleri koruyordu, Kürtleri kolluyordu, Kürtlere yardım ediyordu. Ee, Kürtlerin burnu kanamasın diye, Kürtler zarar görmesin diye bazen bir tane bir tane milletvekili etrafında binlerce polis mesela etrafını sarıyordu ki zarar görmesin, burnu kanamasın diye. Mesela diyelim ki H D P'ler bir yere girdiği zaman bir eylem yapmaya e, veyahut da işte bir basın açıklaması yaptığı zaman yüzlerce, binlerce polis geliyordu. Bazen gelen kitleden çok polis geliyordu. Yani işte bu pozitif ayrımcılıktır. Devlet halkının yanında yer alıyor. Yani H D P müthiş bir şey sağlıyordu. Yani bütün pozitif ayrımcılık sağlıyordu. E tabi diğer taraftan kıskanıyorlardı. Mesela bu C H P'ler kıskanıyordu. Niye bizi korumuyor diye. İşte bu diğer partiler kıskanıyordu. Niye bizi korumuyor diye. E devlet işte yavaş yavaş onu ortadan kaldırmaya çalışıyor. İşte yavaş yavaş Türkiye küllerinden yeniden doğuyor. Yani e, Türkiye e, Şu anda mesela artık demokrasinin beşidir diyebilirim. Çünkü herkes eşit şekilde. Murat şimdi küfür yok arkadaşlar. Ee, kimse küfür etmesin. Sorularınız varsa sorularınızı alalım. Bugün böyle biraz soru cevap şeklinde olsun. Sorularınızı sorarsanız ben herkese cevap verebilirim. Harika ya. <laughs> E tabii ya biz yani Allah başımızdan devletimizi, Recep Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin. Gerçekten onun sayesinde biz demokrasinin ne olduğunu, temel hak ve özgürlüklerin ne olduğunu, demokrasinin bir gün herkese lazım olduğunu e, öğrendik. Adam gerçekten herkese öğretiyor. Demokrasinin bir gün herkese lazım olduğunu böyle sistematik bir şekilde, e, görsel bir şekilde anlatıyor, uyguluyor. O konuda gerçekten çok şeffaf. Yani kendisini kutluyorum burada. Evet beyler, sorularınızı alalım. Bugün zaten şu anda Paris Republik Meydanı'ndan geliyorum. Ee, bu işte Türkiye'de cezaevinde beyaz sandalyede hayatını kaybeden bir arkadaşımızın ölüm vesilesiyle bir araya geldik. Avrupa'dan T C nasıl algılanıyor? Ee, yani büyük bir hayranlık duyuyorlar. Herkes Türkiye'nin işte dünyanın süper gücü olması noktasında çok kıskanıyorlar. Yani özellikle e, doların, euronun Türk parası karşısında büyük bir düşüşe geçtiğini, Türk lirasının aniden böyle sekiz lira, dokuz lira çıkmasını yani e, çok şey yapıyorlar, çok kıskanıyorlar. Onlar nasıl, biz ne, nasıl yapabiliriz işte euroyu sekiz lira dokuz lira çıkaralım diye e, onlar mesela, onlar da çok büyük çaba içerisine giriyorlar ama onların aklı basmaz. Onlar da bizim gibi e, işte Berat Albayrak gibi dünyanın en iyi ekonomistlerinden bir tanesi yok. Onlar ne anlarlar ekonomiden, şuradan buradan. Ama Allah başımıza Berat Albayrak'ı eksik etmesin. Adam iki yılda, iki yılda Doları iki katına çıkarttı. Yani böyle bir akıl kimde bulunabilir? Bak adam bir yılda bak yani iki yılda doları iki katına çıkarttı ya. Yani gerçekten takdire şayan. Yani bu dünyanın hiçbir yerinde görülmüş bir şey değildir. Yani böylesi bir ekonomik devasa bir akıl, böyle büyük bir mantık, böylesi büyük bir kabiliyet Allah hiçbir devletin ekonomi bakanına nasip etmemiş. Onun için ekonomi bakanımızın kıymetini bilin derim. Diğer tarafta mesela e, Macron, adam Erdoğan'a özeniyor. Erdoğan ne yapıyorsa adam onun yani tıpatıp aynısını yapıyor. Mesela ben geçen gün şeyi gördüm, Merkel'i gördüm. İki tane korumayla caddede yürüyor. Arabası yok. Pazara, markete gidiyor. İki tane koruma ya. İki tane koruma. Ya sen koskocaman bir devlet bakanısın. Devlet başkanısın. İki tane koruma. Ayıp değil mi ya? Giydiğin elbiseye bak ya. Ya bizim sen hiç görmüyor musun yani? Yani bak işte bak Recep Tayyip Erdoğan mesela cuma namazına gitti. üç bin tane arabayla gitti. Şimdi üç bin araba nerede? E yüzlerce binlerce koruması vardı. Yani yaklaşık bin beş yüz tane koruma, üç bin tane araba. Şimdi Merkel'e bakıyorsun. İki tane koruma, iki tane kıçı kırık korumayla pazara gidiyor. Ya adamlar fakir ya. Merkel'in evine bakıyorsun. Oturdu ev. Üçüncü kata bir tane ev, evde kalıyor. Ev üç müdür? Ev dört müdür? Ulan bizim bizim şeye bak. Reise bak. Adamın bin yüz elli odalı sarayı var. Şimdi Avrupa bize ne zaman yetişir? Yani bize yetişebilir mi? Yani öyle bir imkan olanağı olabilir mi? Avrupa bizden yarışabilir mi? Şimdi bizim kaç tane sarayımız var? Kaç tane özel uçağımız var? yüz yirmi beş bin tane Türkiye'nin makam arabası var. Bunun bunun iki yüz elli tanesinden fazlası Cumhurbaşkanı'na ait. Bu dünyanın neresinde var? Yani boş boş konuşuyorlar. Ya Macron daha namaz kılmasını biliyor. Namaz kılmasını. Macron'u götür, Macron'u götür. Adam daha Fatiha okumasını bilmiyor. Namaz kılmasını bilmiyor. Ya bilgisiz bir tane adam kim getirdi bunu? Fransa'nın başına getirdi. Onu da hala anlamış değilim. Çocuk ya, Erdoğan dediği gibi çok akıl dengesi yerinde olmayan bir tanesi. Sen önce git bir Fatiha okumasını öğren, ondan sonra gel reisten boy ölçüş.
Elhamdülillah biz şu anda dünyanın süper gücüyüz. Yani şu anda bugüne kadar dünyada reis kadar itibarlı, reis kadar kariyerli, karakterli bir e, lider dünyaya gelmemiş. Zaten Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalma halifelik halen bizde olduğu için halifeliğe de en yatkın, e, en halifeliğin e, vasıflarını en iyi taşıyan şahıs da Recep Tayyip Erdoğan olduğu için iki bin yirmi üçte biz seçime gitmeyeceğiz. Biz Türkiye'yi laiklikten kurtaracağız. Allah'ın izniyle Türkiye'yi işte aynı Türk tarzı nasıl başkanlık sistemi yaptıysa Türk tarzı bir İslam devletine geçiş yapacağız. O zaman bütün kafalar berrak olur. Ne kavga, ne gürültü, ne seçim, ne parti, hiçbir şey kalmaz ortada. Milletin kafası rahat olacak ya. E yok, üç yılda bir seçim, üç yılda bir şuraya git, buraya git. Milletin işi gücü yok, seçimle uğraşsın. Bir sefer seç, bir sefer seç. Tamam, seçtin kişi yani en azından bir ülkeyi bir kırk yıl, elli yıl götürsün. İstikrar olsun mesela. Şimdi bak, uzun süreli böyle başkanlık, yani başkanlık yapan ülkeleri görüyorsunuz. Adamlar istikrara gidiyor. Kimse onlara bir şey söyleyebiliyor mu? Dünyadaki gelişmeler hiç onları etkileyebiliyor mu? Yok, dolar çıkmış, kalkmış, ekonomi bozulmuş, bozulmamış, virüs varmış, yokmuş. Onların saltanatı hep aynı. Onların liderlikleri hep aynı. Çünkü niye? Güçlü olmak çok önemlidir. Ha, onun için mesela şu anda e, yavaş yavaş Türkiye eski Osmanlıcık tarzlarına yavaş yavaş geri dönüş yaptı. Tabii bunu kıskanan C H P'ler var. İşte H D P'ler var. İYİ Partiler var. Ama bunlar vatan hainidir. Özellikle bu İYİ Parti bu son zamanlarda tam, tam bir vatan haini oldu. Biz bilmiyorduk onların böyle vatan haini. Allah affetsin. Allah yani M H P'yi affetsin. Bilmiyordu. Yoksa M H P hiç bir zaman onlarla hareket eder miydi? Etmezdi. Mümkün değil. Etmezdi. Türkiye'de tek bir parti var. Tek bir lider var. A K P ve Recep Tayyip Erdoğan. Bunun gerisini boş verin. Unutun gitsin.
Vartolu görüntü iyi değil. Telefonu çok dandik. Ya telefon e, iPhone on. Yani iPhone'u biliyorsunuz Türkler yaptı. E, Kayseri ve Konyalı bilim adamları e, yaptı. Ama bu bunu işte Amerika'da yapıldığı için Amerikalılara biz Amerika'ya gönderdik. Orada işte e, iç dizayn yapılsın. Adamlar dandik yapmış. Yani Türkiye'de yapılsaydı bu telefon böyle olmazdı. Çok daha kaliteli olurdu. iPhone Türk markası biliyorsunuz değil mi? Bak iPhone. I biliyorsun i bir de phone. Yani Türk markası. Tabii canım, Google'ı da biz bulduk. Google'ı biz bulduk. Biz ta bin yedi yüzlerde Google'ı bulduk ama sakladık. Sonradan işte Amerikalılar bizden çaldı. Neyse sevgili dostlarım, eee, kapatıyorum. Çünkü ben şu anda Şanzelize'ye geldim. Burası polis kaynıyor. Her an e, durdurabilirler. Normalde şu anda canlı yayın yapmak e, yasak. Ama biz Türk olduğumuz için bize yasak yok. Yani normalde e, dünya standartlarına bir insan Türk olduğu zaman ona ceza yazılmaması lazım. Çünkü bir Türk dünya bedel ya. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bugün biraz böyle saçma sapan bir video oldu, olsun. Bazen de saçmalamak lazım. Kendinize iyi bakın. <coughs>